Tarım ve Orman Bakanlığı Eğitim ve Yayın Dairesi Başkanlığı'nın kırsaldaki eğitim çalışmaları devam ediyor. Eğitim çalışmaları sadece ziraat ve ormancılık alanlarını kapsamıyor. El sanatları eğitimleri de veriliyor. Böylece kursiyerler hem eğitim alıyor hem de ek gelir imkanına kavuşuyor.
Seramik işlemeciliği kurslarımız var. Bunların yanında ahşap boyama kurslarımız var. Rölyef şekillendirme kurslarımız var. Pasta yapımı ve pastacı çırağı yetiştirmek üzere kurslarımız var. Deri işleme, deri şekillendirme kurslarımız var. Sıhhi tesisat kurslarımız var. Benzeri çok her alanda, ihtiyaç duyulan her alanda kurs açma yeterliliğine sahibiz.
Çeşitliliğimizi yine kursiyerlerimizin taleplerine göre artırmayı hedeflediğimiz bir durum var.
Merkezlerde verilen eğitimlerle istihdama da kapı aralanıyor.
14 ile 65 yaş arasındaki bütün vatandaşlarımıza kadın erkek eğitim ayrımı yapmaksızın kurslar düzenleyerek onlara nitelik kazandırıyoruz. Bu kazandıkları niteliklerle beraber de diğer alanlarda ara eleman, ara unsur olarak iş bulma imkanını sağlamış oluyoruz.
Özellikle kadınlarımız dokuma kursunda kendilerini yetiştirirlerse bununla ilgili tezgahlarda, kendilerine edindikleri tezgahlarda dokuma yaparak aile bütçelerine katkı sağlayabiliyorlar. Yine seramikte de aynı şekilde gençler de olsun bu konuda yine aile bütçelerine katkı, bu seramikler yaparak katkı sağlayabiliyorlar.
Eğitim ve Yayın Dairesi Başkanlığı bünyesindeki El Sanatları Eğitim Merkezleri Bilecik ve Mersin Silifke'nin yanı sıra Düzce, Elazığ, Kastamonu ve Sivas'ta da faaliyet gösteriyor.